H D P konusu önemli elbette. Son günlerde de bu anayasa çalışmaları ile birlikte konuşuyoruz. Hem AK Parti'nin yaptığı ziyaret, yani o anayasa çalışması ile ilgili H D P'ye gerçekleştirdiği ziyaret, hem de ardından M H P lideri Devlet Bahçeli'nin yaptığı açıklamalar doğal bulmuştu bu görüşmeyi ama sonrasında işte bu H D P'nin kapatılması davası ile ilgili de sert ifadeler kullanmıştı Bahçeli. Seçim öncesinde beklediğimiz önemli haberlerden biri de bu. H D P'nin kapatma davasında ne olacak? Seçim öncesinde milyonların beklediği bir başka haber daha var. O da emeklilikte yaşa takılanların beklediği haber. E Y T'lilerle ilgili pek çok endişe, pek çok soru işareti de dile getiriliyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, Nazlı Çelik'in sorularını yanıtladı. Şimdi N T V'de yer alan o haberle ilgili ayrıntıları aktaralım. Hem E Y T'li olup da çalışanların durumu ne olacak? Yani bir işten atılma riskleri olacak mı? Ve E Y T'lilerin kıdem tazminatları ne olacak? Bu sorulara yanıt verdi bakan. Bakın neler söyledi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, Star Haber Genel Yayın Yönetmeni Nazlı Çelik'in sorularını yanıtladı. beş bin beş yüz lira olan asgari ücrete yüzde elli zam olur mu sorusuna hayali değil gerçekçi bir rakam üzerinde durmak lazım diyerek işletmelerin ödeyebileceği bir ücret arayışında oldukları yanıtını verdi. E Y T için net tarih sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz, yıpranma hakkı doğum ve askerlik borçlanmaları olsa bile işe başlangıç tarihi geriye çekilemez. Bunlar ancak eksik prim gün sayısını tamamlamak üzere yapılır. Yani o eksik kalan prim gün sayısını telafi eder ama işe başlangıcı geri çekmez. Öyle bir şey yok dedi Çalışma Bakanı yaptığı açıklamalarda. Şimdi emekli olanların işe git devam etmesi durumunda ne olacak? Onlarla ilgili de bir endişe sık sık dile getiriliyordu. Yani E Y T'li olup da çalışanlar işten atılabilirler mi? Böyle bir endişe de hakimdi. Bununla ilgili soruyu da yanıtladı Bakan Bilgin ve yaptığı açıklamada bir formülden de bahsetti aslına bakarsanız. beş puan yükseliyor çünkü primler, yani normal çalışanlara göre E Y T'li çalışırsa bu farkın kaldırılmasını istediğini belirtiyor ve buna çözüm olarak da emekli olan kişiyi çalıştırıyorsa devlete normal çalışandan daha fazla prim ödüyor. Oradaki primi aşağı çekerek eşit seviyeye getireceğiz. Yani işverene sen E Y T'li olan bu çalışanını atma, çalıştır, biz sana da destek primi verelim e, diye bir formüle gidilebileceğini söyledi. Şimdi kıdem tazminatı konusu da merak ediliyordu. O konuda da e, Bakan Bilgin'in açıklamaları mesela taksitlendirme yapılabileceği yönünde işverene verdikleri tavsiyeleri anlatıyor Bakan Bilgin. Bir de kıdem tazminatının işveren tarafından hazır tutulması gerektiğine de bir vurgu yapıyor. Öte yandan sözleşmeli personel konusu, sözleşmeli personel konusu da oldukça önemli. Çünkü sözleşmeli personel de aslında binlerce insan orada da haber bekliyor. Bununla ilgili de pazartesi gününe işaret ediyor bakan. Yani kabine toplantısının ardından bir açıklama yapılabileceğini söylüyor.
Seçim